Yalnız Sadık bak burada bir ışık daha vardı, karanlıkta kalıyor. Ha. Ha. Aa, bak açmazsam bozulurum ha. <laughs> Ceylan. Ne oldu hayırdır? Aşkım ne oldu sana?
Abla konuşabilir miyiz? Yusuf hiç iyi değil, yardımına ihtiyacım var.
Tamam gidelim kulise konuşalım. Ay ne oldu ama bir anda iyiydi, gülüp oynuyordu Yusuf. Ha? Neyse gel kulise geç. Geç. Gel otur bakayım şöyle. Gel. Ne oldu? Anlat. Ha.
Abla Necmi'nin yaşayıp yaşamayacağı belli değil. Yaşasa da Yusuf'a böbrek verip vermeyeceği de belli değil. Donör listesi de uzun. Bu akıllı ilaç denilen şey Türkiye'de yokmuş. Gelmesi çok fazla zaman alabiliyormuş. Yani benim ne yapıp edip para bulup bu ilacı bir şekilde getirmem gerekiyor.
Tamam.
Ya. Abla sen bana yardım edebilir misin? Ben çalışıp öderim sana.
Ceylan o nasıl söz? Canım benim. Tabii ki. Ay o nasıl laf öyle? Güzelim benim. Bak Yusuf benim de canım. Ben ona istediğin şeyi, istediğin ilacı getirtirim. Hatta hostes arkadaşım var bir tane, yanında mı reçete?
Yanımda.
Heh, çekelim fotoğrafını gönderelim ona. O hemen bulur getirir. Ha? Heh, tamam.
Abla çok sağ ol.
Ay, ne demek Ceylan, ne demek? Ayrıca bir daha öyle para lafı falan etme, parçalarım seni. Aa, Yusuf için değil bir tane ilaç, onun için ilaç deposunu getirtirim ben. <laughs>
Abla teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Canım benim.